Hani haftalardır SPK bülteni bekliyoruz bekliyoruz. Şöyle güzel dişimize dokunur. Hani şöyle bir ortak satışı olmayan, borç ödemesi olmayan, örnek veriyoruz yazılım sektöründe, teknoloji sektöründe güzel bir şirket, gıda sektöründe son 31 halka arz içinde bulunan onlarcasının arz fiyatında altında bulunduğu şirketler haricinde güzel bir şirket ne yazık ki gelemiyor. Hani bireysel yatırımcıyı ya borsa kumarmış dedirtmeyecek bir halka arz onayı gelmiyor. Ama taslak izahnameler halen geliyor. Halen SPK kapısında kuyruğa giren şirketler gelmeye devam ediyor. Haberlere gelmeye devam ediyor. Merinos Halı ardından Toros Tarım da halka arz olmak için başlangıç çalışmalarını yapmaya başlamış. Bunun da sözleşme tedili yapılarak SPK'ya başvurmasına karar verildiğini açıklamışlar. Toros Tarım. Şimdi Akdeniz bölgesinde, Adana bölgesinde Toros Tarım'ı çok duymuşsunuzdur arkadaşlar. Biz de duyduk. Tekfen Holding iştiraki imiş Toros Tarım. Toros Tarım Sanayi Ticaret Halka Arz Başlangıç Çalışması Toros Tarım Sanayi Ticaret Sözleşme başvurulmasına karar vermiştir. Bu aşama olası halka arz ilişkin olarak herhangi bir bağlayıcı karar alınmamıştır. Henüz bağlayıcı karar yok. SPK'nın Toros Tarım Sanayi Esas Sözleşmesi değişikliğine dair izninin alınmasını takip. Yani SPK önce izin verecek. Tamam kardeşim siz hadi taslak izahnamenizi oluşturun diyecek. Ondan sonra oluşturmaya başlayacaklar. Biz de buradan taslak izahnameyi sizlerle paylaşacağız. Tarım sektörü iyidir. Gıda sektörü iyidir. Toros Tarım iyidir. Özellikle halka arz olan son şirketlerde gıda sektörü tamamı eşit dağıtım olan Gündoğdu Gıda'ya baktığımızda ve hatta Durukan Şekerleme'ye bile baktığımızda yani gıda sektörü gelsin diyoruz. Tamam eşit dağıtım gelsin diyoruz. Şöyle Tekfen Holding bünyesinde olduğu da güzel. Ama önemli olan şeyler işte borç ödemesi yapılacak mı? Ortak satışı olacak mı? Bunlara bakmamız lazım. Tekfen Holding iştiraki Toros Tarım'ın halka arzı ne diyelim? Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Biz buradayız. Görüşürüz.